Evet, şimdi dayı bizi mi bekliyor? Zımparaları aldık. Lan iyi zamanda çıkmışım ha. Zımparaları aldık bu şekilde. Dur ulan. Bura niye ıslanmış lan? Ayrılığın yok çaresi, azar azar. Ulan sigaram da yok, anasını satayım ya. Sigara alacaktık bak. Tüh. Şimdi de Tem'e gidiyoruz. Diğer malzemeleri alacağız. Pardon dayı. Senin hızını kesmek istemezdim. Özür dilerim. Geç geç abla geç. O da bilmiyor ki kuralları. Yaya yol veriyoruz, yaya bize yol veriyor. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz oğlum biz ya? <laughs> Otobüsü işaret ediyor. Bekleyecek oğlum, onun görevi beklemek. Sana yol verildiği zaman senin geçmen gerekiyor. Sen otobüsü geçirtmeye çalışma yani. Memur! <clears throat> Sigara yok mu oğlum burada? Koltukların arasına illa düşmüştür var ya. Bu ne lan? Oğlum gönyeyle. Hadi devam. Devam. Yeşil yandı. Devam, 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 devam. Memurlar gidiyor. Memur. <clears throat> Hiç konuşmaya da halim kalmamış ya. Harbiden inan yani. O enerjim yok yani şu anda. Ah. Burası çok stres sokuyor beni ya. Bak köye gittiğim zaman var ya, of, pamuk gibiyim. Ama İstanbul'a bir geleyim var ya, aman aman. Harbiden insanın doğayla yaşaması gerekiyor yani. Yüzde bir milyon katılıyorum buna. Oğlum burada hiçbir şey yapamam. Bugün ne fark ettim biliyor musun? Sana yemin ediyorum bak, bugün kalktım. Camda sigara içiyorum. Havaya bir baktım. Gökyüzüne bakmayı unutmuşum lan. Bak köyden geldiğimden beri geldiğimden beri yaklaşık bir altı yedi ay oldu. Fazla olmuştur belki de. Gökyüzüne bakmıyormuşum hiç. Onu fark ettim. Normalde Rize'de her gün her gün dürbünle ayı izliyordum lan. Her gün yıldızlara bakıyordum. Her gün. Burada ama gece gündüz fark etmiyor. Hiçbir zaman bakmıyormuşum mesela şeye, gökyüzüne. Ne kadar kötü bir şey yani. Kilitlenmişiz binalara. Aman koyduğum yerinde.
Alo. Ha baba. Şimdi teme geçiyorum. Map'taydım. Tamam. Dur bir dakika. Torpido'da dediğim bir tane koltuğun üstünde zarf vardı. Dem- demir gibi bir şey var içinde.
Ha. İçinde demir var he. Onu var ya Timo'ya götürüyorsun.
Timo'ya.
Timo'ya he. Orada şeye veriyorsun. Osman Usta'ya veriyorsun.
Ta-
Soruyorsun orada Osman kim?
tamam.
Ee, Ferhan Hanım gönderdi diye söylersin, tamam mı?
Tamam. Tamam baba. Hadi, hadi görüşürüz. <coughs> Dayı aklımı aldın amına koyayım. Sola gireceksin, sağ sinyal veriyorsun yavşak herif. Sikeceğim belanı şimdi ya. <coughs> Mal mısın oğlum sen? Geri zekalı. Bu da <laughs> oğlum nasıl bir modelsiniz amına? Adam şeridin içinde sinyal verdi. Bak şeridin içinde sinyal verdi bak şu Mercedes. Sinyali kapattı, sola geçti amına koyayım. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Şşş, alo. <coughs> Bir de Timo işi çıktı. Timo da şeyde, Nurtepe'de. Pirinç yapıyor lavuklar. Pirinç ya. Pirinç. Başka ne yapıyordu? Alüminyum bilmiyorum. Alüminyum yapmıyor. Ya yok, pirinççiydi o. Ayrılığın yok çaresi, azar azar yer bitirir. Diru diru. Anlatılan o ki bir rivayete göre, ya eskiden yani bizden yaşça büyükler anlatıyor işte, burada önceden ananı sikeyim. Buradan geçemezdin diyor kokudan diyor, ama şimdi haline baksana şuraların. Vay ki ne vay.
E tabi eski dönem yeni dönem farkı var da insanlar insanlık olarak şaşırıyoruz yani normal olarak. Baktığın zaman bizim de eskiden hatırladığımız yerler neler neler olmuş yani. Bu sadece bina olarak bahsetmiyorum bundan. Değişim, değişim. Değişim. Buralarda kurt dolaşırmış lan otuz kırk sene önce. Ama domuz dolaşırmış, kurt dolaşır. Şimdi baktığın zaman üniversiteler, cartlar, curtlar. Zenginlerin kaldığı yerler. Bak dere, dere mi ne o? Dere diye. Kurumuş lan, ne deresi amına. Beton var sadece orada. Şu camiye gittim bak, bu caminin içi güzel. Biraz modern bir cami yapmışlar. Güzel ama beğendim. Abi insanlar da böyle okudum zannediyor şu üniversitelere gidip. Samimi söylüyorum, apartmandan bir farkı yok yani. Üniversitenin bence çoğu şeyini tatmıyorlar bile yani. Onun için yurt, yurt dışı diyordum aslında. İl dışında üniversite okumanın faydalarını ve güzelliklerini yaşadım yani. He tabii ki eksileri de yok mu? İlla ki var canım. Olmaz olur mu? Aç kalıyorsun mesela. Bu ama şu anlama gelmiyor. Ailen sana bakmıyor anlamına gelmiyor. Kendi isteğinle aç kalıyorsun. Kendi tercihlerinle diyeyim yani. Tercihlerin doğrultusunda aç kalabiliyorsun. Hemen geldik. Yer var mı lan? Var. Tamam. Bana mı çaldın o kornayı? Eşşoğlusu. Erkancığım orada. Şuradan malzemeleri kurtarayım, devam edeceğim.